Adım Gökhan, soy ismim Kutlu. 37 yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var. Kapıdan girdiğimde hepsi güler yüzlü insanlardı. Sıcak karşılandım. İlk çekilişte adım okundu. Tabii gözlerim doldu. Özellikle de çocuğum sevindi. Baba dedi araba alacağız. Kızım zaten senin adına girdim dedim. Hayırlısı olsun dedim. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Ödeme yaparken hiç zorlanmadım. Çünkü kendi isteğimize göre, belirlediğimiz fiyatlara göre girebiliyoruz. Yardımcı da oluyorlar o konuda. Belli bir ödeme koşulları var. Tabii ki taksitler de zorlamıyor insanları. En cazip, en güzel koşullar burada olduğu için burası yardımcı oldu bana. Ben de o şekilde kayıt yaptırdım burada. Teslimatta arabayı buldum. Anlaştım, notere gittik. Hemen hesabıma bir saat içinde geldi. Ben de anlaştım. Arabayı aldım. Hesabımızı orada kestik, çıktık. Yani araba olup olmamak arası çok fark ediyor tabii ki. Bu sıcaklarda zaten insanlar bunalıyor. Kendi arabasıyla rahatça, çoluğuyla, ailesiyle gezebiliyor. Ödeme koşullarıyla zorlanmayacak şekilde yolumuza ilerliyoruz. Herkese tavsiye ederim. Yani korkmasınlar, cesaret alarak girebilirler. Çok güler yüzlü insanlar var. Herkesin katılmasını, ev sahibi, araba sahibi olmasını isterim.